Bugün günlük hayatımı size anlatacağım. Ama önce şu alttan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabi yorumları da yapın. Yorum atmayı da unutmayın. Çünkü bu aralar az like geliyor videolarıma. O yüzden like'ları yapıştırın, abone ol butonuna da kırın. Şimdi anlatıyorum. Bu arada sabah saat, ay sabah diyorum ya. Gece saat 10'u 47 geçiyor. Allah. Karanlık karanlık size video çekiyorum. O yüzden bu videoya tam 10.000 like bekliyorum. Hadi başlayalım. Ben herkesin yaptığı gibi kalkıyorum. Kalktıktan sonra dişlerimi fırçalıyorum. Dişlerimi fırçaladıktan sonra direkt kahvaltıya oturuyorum. Ben çok yemek yediğim için dişlerimi fırçaladıktan sonra direkt yatağa oturuyorum. Sonra da hep böyle bilgisayarım var benim. Bilgisayar izliyorum. Bilgisayarda oyun oynuyorum, tozuyorum. Saat 7-8 gibi. Gelelim saat 7.30'a 8'e gibi. Akşam yemeğimi bazen tavuk pilav, bazen de çorba, bazen de yiyorum işte yemekler. Akşam yemeğimi de yiyorum. Sonra akşam yemeğinden sonra televizyon izliyorum. Uzanmayı, çünkü akşam yemeğinden sonra uzanmayı seviyorum. Sonra yatmıyorum. Ben saat 12 gibi yatıyorum. Sonra saat 10'a kadar, 11'e kadar şey izliyorum. Televizyon izliyorum. Sonra tekrar çıkıyorum. Herkes uyuduğu için kendim gidip bir şeyler yiyorum. Sonra yatağa geri dönüyorum. Ha, söylemeyi unuttum. Kardeşim yanımda. Kardeşim yanımda. Kardeşim hiç video çekilmek istemiyor. Ama bugün ikna ettim onu. Konuş biraz. Adın ne? Adını sor.
Bu videoya 10.000 like gelsin.
Evet. Adı Davut. Neyse. Bu benim ikinci videom. Yani ben oyuna elektrikler kesildi.
Bay bay.
Arkadaşlar ben videoyu burada bitirmek zorundayım. Elektrikler kesildi.
Elektrikler.
Zaten çok bir şey anlatamadım. 10.000 like bekliyorum. Görüşürüz.